Bu dinin müntesipleri insanlığın yüz akıdır aziz müminler. Bunu ne kadar karalarlarsa karalasınlar, bunu ne kadar ters göstermeye çalışırlarsa çalışsınlar. Eğer bugün insanlık materyalist bir dünyanın %100 kölesi değilse, eğer bugün Arap dünyası, bugün Kürtler, İranlılar, Türkler, Hintliler, Malaylar hürriyetlerine sahiplerse, bu din sahibi, bu din sebebiyledir. Bakın bu dinin gücünün, kuvvetinin ulaşmadığı topraklara bir bakın. Şu Afrika'nın, Osmanlı'nın ulaşamadığı yerlerine bir bakın. Şu Güney Amerika'ya bir bakın. Şu Kuzey Amerika'ya bir bakın. Bu dinin gücünün kesildiği Uzak Doğu, Batı'nın ifadelendirmesiyle, içtinab ediyorum ama biz kendi tabirlerimizi koyamayız. Endonezya'ya bakın, Malezya'ya bakın. Bizim Orta Asya'ya bakın, oralara bakın. Bu dinin gücü oralara ulaşamadığı zaman o insanların başına ne gelmiştir? Bugün fiilen bu dinin bir devlet gücü olmadığı için insanlarımızın başına ne geliyor? Yarın başımıza ne gelecek? Bakın aziz müminler, bu dini bu manada bir rahmet olarak anlamak durumundayız. Şimdi böyle bir rahmet, evet. Fakat bu rahmete bakın Firavun şöyle diyor. Estağfirullah, Gafir suresi 26. ayet. Ve kâle Firavunu zernu aktulu Musa vel yad'u rabbehu inni ahâfu en yubeddile dînekum ev en yushira fil ardil fesad. Firavun diyor ki bırakın diyor, bırakın beni. Bu Hazreti Musa'nın Allah'tan vahiy ile getirmiş olduğu dinden ben rahatsız oluyorum. Şu Musa'yı ben bir işini bitireyim, öldüreyim, katledeyim de Musa da varsın Rabbine dua etsin kendini kurtarması için. Sonra şöyle diyor: İnni ahâfu en yubeddile dîneküm. Korkuyorum ki o sizin dininizi değiştirir. Bakın aziz müminler, burada Firavun'un bir din sahibi olduğundan bahsediliyor. Ne demek bu? Firavun bir hayat anlayışına sahipti. Firavun bir yola sahipti. Firavun insanları yönetmek için bir takım kanunlar bütününe sahipti. Diyor ki Musa gelir de Bunları değiştirir, ben bundan korkuyorum. Aziz müminler, lütfen bu Musa'yı tarihte kalmış bir Musa olarak anlamayın lütfen. Bu Firavun'u tarihte kalmış bir Firavun olarak anlamayın lütfen. Bu Musa da her zaman vardır. Bu Firavun da her zaman vardır. Siz de bir güç ve kudrete ulaştığınız zaman Firavunlaşabilirsiniz. Bu bir zihniyettir aziz müminler. Bu bir hikaye değildir. Bu bir masal değildir. Bu bizim ve bütün insanlığın durumunu anlatır bu ayetler. Evet öyle diyor. İnni ahâfu en yubeddile dîneküm. Firavun diyor ki onu öldüreceğim ki sizin dininizi, sizin yaşadığınız hayatı değiştirmesin. Ev yuzhira fil erdi fesat veyahut da yeryüzünde fesat çıkarmasın. Şimdi ben diyorum ki bakın bu olaylar tarihte kalmış olaylar değil. Dünya barışını hiçe sayan bir dünya, kendi vatanını korumak isteyen insanları ne ilan ediyor? Terörist ilan ediyor, değil mi? Veyahut da işte Doğu Türkistan'da adamların yurtlarını ellerinden almışlar. Her bir Çinli erkekten ellerine birer adam koymuşlar. Buna rağmen ne diyorlar? Yahu bunlar terörist, bunları hesaba, kitaba getirmemiz lazım. O zaman bunların terörist demekle kimi kastettiklerini, neyi kastettiklerini de anlamak durumundayız. Firavun o zaman nasıl diyorduysa bunlar fesat çıkarır. Bugünkü firavunlar da kendi vatanlarını koruyan insanları, kendi yurtlarından uzaklaştıran insanların mücadelesini fesat olarak, terör olarak adlandırıyorlar aziz müminler. Şimdi yani değişen bir şey yok. Zaten bu Kur'an dağlar gibi sabit olan kuralları, kaideleri getirir. Bu Kur'an üfleyeceğiniz ve uçabilecek kurallar, kaideler insanlara getirmez. İkinci olarak da şöyle diyor bir başka surede. Estağfirullah, bu da Gafir suresi, evet, 29. ayet. Gâle firavunu mâ urikum illa mâ ara. Size ben ancak kendi görüşümü gösteriyorum yol olarak, ona uyun. Ve mâ ehdikum illa sebîler reşad.
Bakın bakın Firavun'un söylediğine bakın müminler. Ben sizi ancak dosdoğru bir yola ulaştıracağım. Aziz müminler, biraz önce söylediğim gibi bu doğru yol Allah'ın getirdiği yoldur. Ama Firavun da aynı şeyi söylüyor. Ve ehdikum ila sebilir reşad. Sizi ben doğru yola ulaştıracağım. Bugünkü firavunlar da aynısını söylüyorlar. Gelin diyorlar, aydınlığın yoluna gelin diyor. İlericiliğin yoluna gelin diyorlar. Terakkinin yoluna gelin diyorlar. Medeniyetin yoluna gelin diyorlar. Bakın bunların hepsini duyuyorsunuz. Lütfen şu okuduklarımızla bunlar arasındaki bağlantıları kurmaya çalışalım müminler olarak. Yoksa bu Kur'an bize bir şey söylemez. O günkü firavunlar onu söylüyorlardı. Müslümanları terörist olarak adlandırıyorlardı. Bugünküler de farklı söylemiyorlar. Bugünküler de aynı şeyi söylüyorlar. Evet. Bir başka vakit yaklaşıyor. Toparlamaya çalışayım. Bir başka ayeti kerime de yine bu da Firavun'a ait. Ha bundan anlıyoruz ki aziz müminler, Firavun yaşamış ölmüş bir şahıs değildir. O bir zihniyettir. Her dönemde kıyamete kadar benzer zihniyetler gelecektir. İnsanları hakkın yolundan uzaklaştıracaktır. İnsanları dalalete götüreceklerdir. Fakat bunların adı senin döneminde özgürlük olur, özgürlük. Ve dünyanın en büyük köle tüccarları karşınıza çıkar, şu insanların karşısına çıkar, size özgürlük nutukları anlatmaya çalışırlar. Geçen de birini dinliyordum. Diyor ki Amerikan başkanlarından bir tanesi diyor. İsmini de veriyordu ama aklımda tutamadım. Hafızam biraz zayıf. Özgürlük nutukları üzerine diyor uzun bir hitabede bulunuyor. Fakat bunun bu nutku attığı zaman evinde 600 tane köle var. Aziz müminler, bakınız bütün dünyayı neredeyse biraz önce de söylediğim gibi eğer Osmanlı'nın kahir kuvveti olmasaydı köleleştirecek bir dünya, bütün dünyayı gemilerle şuraya buraya iş gücünden, insan gücünden istifade etmek için köleleştiren bir dünya sizin karşınıza çıkmış özgürlük nutukları atıyor. Ve sizin nesilleriniz de bu anlayışı kutsuyor. Bu anlayışın peşinden gidiyor. Bu anlayışa ulaşmak için yırtınıyor. E git babam ya. Ne kadar gidersen git. Varacağın yer Bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'dir. Tasvip ediyor musunuz aziz müminler? Ne kadar gidersen git, bugünkü varacağın yer İsrail'dir. Bakın bütün bize anlatılan bu karartmaların arkasındaki apaçık hakikat budur. Bizi oraya götürmek istiyorlar. Bizi kendi yollarına bağlamak istiyorlar. Bütün insanlığı köleleştirmek istiyorlar. Ama neyle? Özgürlük nutuklarıyla, hürriyetle bunu yapmak istiyorlar. Ha bunlar kadına özgürlük diyorlarsa bilin ki kadın tüccarlığı yapacaktır bunlar. Biraz sert konuşuyorum ama bağışlayın. Yüzlerce örneği vardır. Örnekler vereceğim ama vaktimiz müsait değil. Şimdi aziz müminler, yine bu Firavun zihniyeti, Kur'an'da Firavun'la temsil edilen Firavun zihniyeti şöyle diyor Firavun'un etrafındaki insanlar, Taha 63. ayet-i kerimede "Galu in hazani lesahirani yuridani en yuhricekuma min ardukum." Ya bu diyorlar, bu Hazreti Musa ile Harun iki sihirbaz diyorlar. Bunlar sizi yurdunuzdan çıkaracaklar. İnsanların milli duygularıyla oynuyorlar. Firavun ve etrafındaki avanesi tabiri caizse milliyetçilik yapıyorlar, vatanseverlik yapıyorlar ve insanları şunun da korkutuyorlar. Ya bu peygamberlere eğer bir yol açarsanız, fırsat verirseniz vatan elden gider, millet elden gider, yol elden gider. Evet. Ve yeshaba bi tarikatikimül müsla. Ve sizin bu örnek yolunuzu ortadan kaldırırlar, kaybederler, yok ederler. Bakın aziz müminler, bunu anlattığım zaman milattan önce yanılmıyorsam yani 1200'lerdir. 1200'lerde Firavun ve etrafındaki insanların iddiası şudur. Aman aman, bu Allah'ın peygamberlerine uymayın. Bunlara kulak asmayın. Bunların peşinden gitmeyin. Bunların peşinden giderseniz sizin bu aydınlık yolunuz, bu örnek yolunuz kaybolur. Bütün imkanları kaybedersiniz. Perişan olursunuz, fenalaşırsınız. Bakın küfrün bütün iddiaları aşağı yukarı Hazreti Adem'den günümüze aynıdır, değişmez. Ama biraz önce söylediğim gibi bunlar sadece iddiadır.
Açık bir dalaletin, bir sapıklığın içindedirler. Her türlü ahvalleriyle. Fakat sizin önünüze öyle bir renkli dünya koyarlar ki siz bu dünyayı model alırsınız ve nesiller boyu bunların peşinden güya o sapıklığa yetişmek için koşarsınız. Ve bunun adını da bazen İslam zannedersiniz, bazen vatanseverlik zannedersiniz, bazen ilericilik zannedersiniz.